Big big bad Çalar şarkı fonda poçi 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 po Tüm gece piyasa kafam çok iyi çok iyi çok iyi Bitler fonda kafam gibi bomba hatunu gördüm dedim hayat onda Poçi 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 po Cefret organize baba bomba Eskiden yıldız kayarken dilek dilerdim Yıldız benim artık ben kayarım Bu rapçiler harbiden de kep hep O yüzden ben de kol bu yerler sağdan sola Salla kalça sağdan sola Tüm Türkiye ses ver Sigaralar soldan sağa bütün eller sağdan sola, ha? bütün herkes sağdan sola ha? Sigaralar soldan sağa, Ha, kuralları bileceksin Kim oldu mu sorunlara, taşak miras torunlara Benim forma on numara, Ha, rütbeni bileceksin Onlar konuştu baba yaptı onlar ne derlerse desinler Gezdik birazcık seni gördük senin triplerini yesinler <laughs> Abisinin kardeşi faça furkan bastım size hem de ilk Hadi siktirin gidin buradan senin gidişlerini Elimle yesinler Latte, Latte, Engolo, Engolo, Kante Gülüşüm sahte, sahte, Engolo, Engolo, Kante Gelin konsere hadi çıldırın Gelin poz verin bana çıldırın Yapıştım koltuğa Ali Koç gibi Tek çaremiz Aziz Yıldırım